Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki iki videomuzda, son iki videomuzda Keltlerin mitolojisinden bahsetmiştik. Altın Dal inanç sistemi. Bu iki videodan ilki Keltlerin ve Galyalıların akrabalığı ve Türk kökenli halklar olduğu konusuydu. İkinci videoda da Keltlerin Altın Dal isimli inanç sisteminden bahsetmiştik. Yani Keltlerin inancı, yaratılışla gelen tek bir din var. Sonradan gelen dinler bu ana gövdenin dallarıdır diyor ve buna altın dal inanç sistemi demişler. Altın dal öksü otuyla temsil edilmiş. Bunun nedenini öksü otuyla bağdaşan yönlerini de bir önceki videomuzda bahsetmiştik. İşte Keltlerin bu inanç sistemi Vatikan'la husumetli oldukları, Vatikan'ın getirdiği Hristiyanlığa değil, İspanya'nın kuzeybatı ucundaki Aziz James'in getirdiği, Havari Yakup'un getirdiği Hristiyanlığa inandıklarından ve Vatikan'la bu nedenle çatışma halinde olduklarından bahsetmiştik ki Havari Yakup Barnabas'ın kardeşi. Muhtemelen Barnabas'ın öğretilerini yayıyordu. Bu nedenle de Vatikan'la ters düşmüştü Galyalılar ve Keltler. İşte bu iki videoda bu süreçlerin detaylarından bahsetmiştik. Keltler altın dal diyordu inanç sistemlerine. Keltlerle Galyalılar aynı millet, iki farklı ismi var gibi görünüyor demiştik. Kelt veya Galyalı dediğimizde aslında aynı milletten bahsettiğimiz anlaşılsın. İşte Keltler Os damgasıyla Hristiyan haçını birleştirip Kelt haçı yapmışlar idi. Bunun Galya bölgesinde üstünde Bismillahirrahmanirrahim yazan Kelt haçının British Museum'da bulunduğunu fakat halka gösterilmediğinden bir önceki bölümümüzde bahsetmiştik. Artı Kral Offa'nın La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazan altın sikkeler bastırması, kendisinin de bir Galya kökenli kral olması, altın dal sistemine Müslümanlığın da eklendiğini bize göstermekte. Fakat dediğimiz gibi henüz çok yeni konular olduğu için izleyicilerimize çok inandırıcı gelmeyebilir. Bunun altını dolduran bir süreçle bu videomuzda da bu sürece devam etmeye çalışacağız sizler için.
Bunun altını dolduran zemin, yani Hristiyanlığın zeminini Barnabas İncil'i dolduruyor ki bugünkü konumuz da Barnabas İncil'i ile ilgili olacak. Vatikan, İsa Tanrı'nın oğludur diyerek Hristiyanlığı yayarken Keltler bunu inanç sistemleriyle karşılaştırdığında ana gövdeye uymuyor. Vatikan'ın bahsettiği Hristiyanlık. Fakat İspanya'nın üst kısmı kuzeybatı ucunda Aziz James diye bir havari var. Havari Yakup. Havari Yakup Barnabas'ın kardeşi ve muhtemelen Barnabas İncil'inden, onun öğretilerinden yola çıkarak inancı yaymaya çalışıyor. İşte Keltler onu dinlemiş ve Altındal inanç sisteminin ana gövdesine de uyduğunu görünce Aziz James'in, yani Havari Yakup'un yaydığı Hristiyanlığa inanmış, ona tabi olmuş ve Altındal sistemlerine bu dini de, yani Hristiyanlığını da eklemiş görünüyorlar. Bu nedenle de Vatikan'la ters düşüyorlar. Bunun üstüne bir de Kral Ofa Müslümanlığı kabul edince aforoz ediliyor tabi. Haçlı Seferi düzenlenip Kral Ofa devrilip ilk İngiltere Kralı buraya göreve başlıyor ve günümüze kadar bu süreçte devam ediyor. İşte Barnabas İncil'i nedir? Keltler bunun neyinden etkilenmiştir? Neden Havari Yakup'un getirdiği Hristiyanlığa inanmıştır? Bu bölümümüzde de bunu değerlendireceğiz. Barnabas İncil'i ile ilgili maalesef günümüzde çok bilgiye rastlamıyoruz. Çok karmaşık bir konu. Fakat ilk söz eden kişiden başlayıp günümüze kadar gelen süreç içerisinde Barnabas İncil'ini ve içeriğini çözmeye çalışacağız bugün sizlerle beraber. Barnabas İncil'inden ilk söz eden kişi İrlandalı bir filozof olan John Toland isimli bir kişi. Bunun İrlandalı olması da oldukça ilginç. Yani Galyalı, Kelt kökenli birisi olduğu anlaşılıyor onun da. Muhtemelen de Kelt inancından dolayı Barnabas İncil'inden haberdar olan bir kişidir diye düşünüyoruz. John Toland 1670-1722 yılları arasında yaşamış ve 1709 yılında Hollanda'nın Amsterdam şehrinde Barnabas İncil'ini keşfetmiş. Bulmuş ya da birinden görmüş, okumuş, keşfetmiş diye geçiyor kaynaklarda. İşte bu Hollanda Amsterdam, Schelde Nehri'nin kenarında bulunan ve Bu son iki videonun ilkinde bahsettiğimiz Keltler kimlerdir ilgili konuda Türkiye isimli başkentlerinin olduğu yer burası. İşte İrlandalı filozof John Toland tam da Türkiye isimli Keltlerin eski başkenti olan yerde bulmuş bu İncil'i keşfetmiş. İşte buradaki halkın bir kısmının milattan önce 700'lerde Anadolu'ya gelip Galatea isimli bir medeniyet kurdu ve Ankara'yı başkent yaptıklarından da bahsetmiştik. Geldikleri şehrin adı Şelde Nehri'nin bulunduğu yerdeki, yani Hollanda Belçika bölgesindeki Türkiye'ydi. İşte bu İncil'de burada bulunmuş. İşte 1709'da keşfedilen Hollanda'daki bu İncil ve bunu keşfedenin İrlandalı olması, Keltlerin Aziz Barnabas'a inancına, öğretisine bağlı olduğu ve Hristiyanlığı Barnabas'ın kardeşi olan Havari Yakup'tan öğrendi. Havari Yakup'un da İspanya'daki kuzeybatı kesiminde, üç kısmında bir dini merkez kurduğu, Keltlerin de daha sonra buraya hac yapmaya gittikleri resmi kaynaklarda geçmekte ki bunların hac yolunu da bir önceki videomuzda göstermiştik. İşte bu süreçten sonra Barnabas İncil'inin içeriği ya da gerçekten var mı yok mu ki o dönemlerde günümüzde de yalanlanmış böyle bir İncil oldu. Fakat bugünümüzde, bugüne geldiğimizde de bu İncil'in gerçekten de var olduğu ortaya çıkmış. İşte günümüzde Anadolu'da bulunan İncil'deki içeriklerden gerçekten de yazdığı anlaşılan, dışarıya sızan bilgilerden elde edilen veriler. Bu Barnabas İncil'inde, yani Barnabas'ın kendi yazdığı İncil'de ben Barnabas, ilk sayfalarında yazıyor bu. Hazreti İsa'nın vahiyle gelen sözlerinde ağzından ne çıktıysa ben onu yazdım diyor. Hazreti İsa'nın peygamber olduğundan, bir kul olduğundan, Tanrı'nın oğlu olmadığından yani bahsediliyor ve Ahmet isminde Hazreti İsa'dan sonra bir peygamberin daha geleceği müjdeleniyor. Tabi sonraki sayfalarında da bu İsrail'de ve Kıbrıs'ta da bulunmuştu Barnabas'ın İncil'leri. Buradan sızan bilgilere göre de bu İncil'de muhtemelen Anadolu'da bulunan İncil'de yazıyor bu. Genelkurmay'daydı o tarihte. Hazreti İbrahim ve İsmail'den bahsediyor Barnabas İncil'i.
Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelenmesi ve Hazreti İbrahim'den bahsedilmesi, bu İncil gerçekten böyle yazıyorsa hem Hristiyanlık hem de Musevilik için, yani Yahudilik için, Tevrat için ciddi sıkıntılar ortaya çıkarır. Çünkü Peygamberimizin müjdelenmesi Hristiyanlığı zor durumda bırakır. Yahudiler de Hazreti İbrahim'in Hazreti İshak'ı kurban ettiğine inanırlar. Öyle inançları var. İslam inancına göre de Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i kurban etmiştir. İşte bu Barnabas İncil'inde Hazreti İbrahim ve İsmail'in kurban edilmesinden bahsedilmesi konusu da Yahudiliği inancını oldukça kökünden sarsıyor. Evet, içerikte dışarıya sızan bilgiler içerikte bunların olduğunu gösteriyor. Peki Anadolu'da bulunan gerçek Barnaba'nın kendisinin yazdığı İncil'lerin ne gibi aşamalardan geçtiği, ne gibi olaylar yaşandığı, şimdi de bu konuya değinelim. Bu konuda Evren Afat Beyefendi'nin YouTube'da videoları var. Bu konuda bayağı detaylı araştırmalar yapmış. Onun videolarından da detayları inceleyebilirsiniz. Çünkü biz çok detaya girmemeye çalışacağız. Konumuzu uzamasın, sıkıcı hale gelmesin diye. Anadolu'da bulunan ilk Barnaba İncil'i Şırnak Uludere'de bulunuyor. Şırnak'ta bir aşiretin önde gelenlerinden bir kişi arkadaşlarıyla ava gittiğinde av köpeği bir çukura düşüyor. İşte çukurdaki çalıları temizleyince buranın bir mağara olduğunu görüyorlar. Mağaraya girdiklerinde de bir lahitle karşılaşıyorlar. Bu lahitten bir asa, bir madalyon mu diyelim ya da kolye diyelim, bir kolye ve bir İncil buluyorlar. Tabii ki bunu dönemin milletvekillerine bildiriyorlar. Biz böyle böyle bir şey bulduk diye. Bu yazı İbranice'ye benziyor diyorlar ve o dönemde İbranice konusunda dil uzmanı olan Hamza Hocagil aranıyor milletvekilleri tarafından. İlk birkaç sayfasının kopyasını Hamza Hocagil'e gönderiyorlar. Hamza Hocagil bunu okuyunca Barnabas İncil'i olduğunu anlıyor ki dediğimiz gibi ilk sayfada ben Barnabas, Hazreti İsa'ya gelen vahiy ile Hazreti İsa ne anlattıysa ben onları yazdım diye başlıyor.
İşte bu İncil'i araştırmak için Hamza Hocagil Şırnak'a doğru yola çıkıyorlar. Fakat buraya geldiklerinde jandarma İncil'i almış, el konmuş, inceleyemiyorlar. Daha sonra Hamza Hocagil Malatyalı, Turgut Özal da Malatyalı olduğu için daha önce de tanışıyorlarmış. Turgut Özal'dan rica ediyor, o da aracı oluyor. İşte Genelkurmay veya askeri makamların hangisindeyse bu İncil, orayla görüşülüyor. Hamza Hocagil'in bu kitabı incelemesine müsaade ediyor askeriyede. Ve Hamza Hocagil 5 yıl boyunca orada bu kitabı okuyup çeviriyor bu İncil'i. İncil 120 sayfa ve 50 kilogram ağırlığındaki, muhtemelen deri üzerine yazılmış bu kadar ağır olduğuna göre. Son 4 sayfa kaldığında da bazı sorunlar çıktı, daha fazlasına müsaade edemeyeceğiz deyip bu araştırmayı durduruyorlar. Daha sonra son 4 sayfa belki Turgut Özal rahmetli tarafından, belki ordu içerisindeki merak eden kişiler tarafından bilemiyoruz. Bu 4 sayfada Hamza Hocagil'e ulaştırılıyor. Bu son 4 sayfada da Aziz Barnabas'ın 4 tane İncil yazdığı, bunlardan birinin Kuzey Irak'ın kuzeyinde. Bu bahsettiği İncil muhtemelen işte Şırnak Uludere'de bulunan İncil olsa gerek. Cudi Dağı'na yakın bir yer burası ve Kuzey Irak sınırında da bir yer. Muhtemelen İncil'de yazan yerlerden birisi burası ve bu İncil bulunmuş ve şu anda bahsettiğimiz İncil de bu İncil. Onun haricinde Suudi Arabistan'da, İsrail'de Davut Sarayı denen yerde ve son birini de kendisi için yazmış. Onu da kendi mezarına koyacağını söylemiş. Aziz Barnabas. Yani 4 tane İncil yazdığını anlıyoruz Barnabas'ın. Diğer İncil'de muhtemelen dediğimiz gibi Aziz James, Havari Yakup, Barnabas'ın kardeşi, öğrencileri, onlar yazmış olsa gerek. Çünkü bu dördü haricinde de bulunan bazı Barnabas İncil'leri var. İşte örneğin o 1709'da Hollanda'da bulunan İncil gibi, Barnabas İncil'i gibi. Evet, 4 sayfa okunduktan sonra bu Barnabas İncil'lerinin yerinde öğrenilince Hamza Hocagil İsrail'e gidiyor ve araştırmaya başlıyorlar. İsrail hükümetiyle de görüşülüyor ve bu kazı ekibinin başında da, İsrail'deki kazı ekibinin başında Victoria Rabin isimli bir kadın olduğunu söylemiş Hamza Hocagil ki Victoria Rabin eski İsrail Cumhurbaşkanı İshak Rabin'in torunu.
Ve gerçekten de bu burada bulunuyor bu İncil. Tabii ki daha sonra Victoria Rabin bu İncil'i okuyunca çok şaşırıyor, Müslüman oluyor ve bunu insanlığın hakkıdır, bunu insanlara duyurmamız lazım dediğinden birkaç gün sonra da biri tarafından bıçaklanıyor ve öldürülüyor. Bu 2000'li yıllarda gerçekleşen bir konu. Fakat bu İsrail'deki araştırmalarla eş zamanlı olarak diğer İncil Aziz Barnabas'ın mezarında ve bu mezarda Kıbrıs'ta, bu mezardaki lahit açılmıyor ama koruma altına alınıyor diyelim. Ve bir istihbarat geliyor. Türkiye'ye de geliyor bu istihbarat. Kıbrıs'taki Aziz Barnabas'ın mezarı açılacak ve içindeki İncil'i birileri alacak diye bir istihbarat. Tabi bu istihbarat alınınca da Kıbrıs'a bazı kişiler gönderiliyor. İşte bu kişilerden birisi de Abdullah Çatlı. Tabii ki bu olayların siyasetle olan bağı falan, bu konular bizleri bağlamıyor. Biz Barnabas İncil'i konusunda fikir yürütüp sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu nedenle bu işin devlet yönünü, siyaset yönünü ele almadan bu süreci tamamlamaya çalışacağız. Bunu söylememizin nedeni de herhangi bir yanlış anlaşılmaya neden olmasın söylediklerimiz diye bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissettik. İşte Abdullah Çatlı'dan sivil bir araçta ve onunla beraber bir de resmi bir araç daha var. Nöbet tutuyorlar. Bu esnada bir kadın giriyor. Barnabas'ın mezarının bulunduğu türbe şeklinde bir yer var buraya. Onun ardından da 3 tane başka bir arabayla gelen 3 erkek içeriye giriyor. Kadın tek başına dışarı çıkıp arabasına binip gidince resmi araç kadını takip etmeye başlıyor. Bir süre sonra bu 3 kişi çıkınca da Abdullah Çatlı'nın olduğu araba onları takibe başlıyor. Takip edildikçe anlaşılınca çatışma çıktı falan söyleniyor ama neticede Abdullah Çatlı tarafından bu İncil alınıyor. Türkiye'ye getirildi mi? Yoksa fotokopileri mi Türkiye'ye getirildi? Onu bilmiyoruz ama İncil'in Türkiye'ye gelen İncil'in ya da fotokopilerinin Abdullah Çatlı'nın çantasında olduğu söz konusu. İşte bu olaydan 6 ay sonra da 1996 yılında Susurluk'ta gerçekleşen kazada Abdullah Çatlı ölüyor ve arabadaki çantası da o günden sonra o gün kayboluyor, bir daha da bulunamıyor. Bu olayın Barnabas İncili ile bağlantılı olduğunu anlıyoruz. Bir de burada Bir gazeteci vardı, ismini not almıştım ama Kutlu Adalı. Bunu Kıbrıs'ta haber yapıyor bu olayı ve bu olayın üstüne gitmeye çalışıyor sürekli. Evinden çıktığında makinalı tüfeklerle çapraz ateşe alınarak öldürülüyordu o da. Bunlar Kıbrıs'ta bulunan İncil'le bağlantılı olaylar. İsrail'de bulunan da dediğimiz gibi Victoria Rabin'in ölümüyle sonuçlanıyor. Tabii ki bulunan Barnabas İncil'leriyle beraber ölümler artınca olsa gerek, Turgut Özal'ın Esat Coşan Hoca'yla bir samimiyeti olduğu, fotokopilerinin Esat Coşan Hoca'ya da verildiğinden bahsediliyor. Bu doğrudur değildir bilmiyoruz ama Esat Coşan Hoca 2001 yılında Avustralya'ya davet ediliyor ve Türkiye'de yaptığı son konuşmasında Avustralya nerede, Türkiye nerede? Oraya gitmeye ne param yeter ne de başka imkanım var şeklinde. Ama bir üniversiteden davet ettiler. Oraya gideceğim. Belki de hoca işte eceli orada gelecekmiş, orada rahmetli oldu diyeceksiniz. Belki de döneceğim, gene sizlerle sohbete devam edeceğim demiş. Ve aynı Susurluk kazasına benzer bir kazada da 2001 yılında Esat Coşan Hoca Avustralya'da geçirdiği trafik kazasında ölüyor. Onun da yanından ayırmadığı yeşil bir çantası varmış. O kazada o çantanın da kaybolduğundan bahsediliyor. Tabii bu olaylardan daha sonra Muhsin Yazıcıoğlu, rahmetli, o da bir helikopter kazasında ölmüştü. Muhsin Yazıcıoğlu'na Barnabas İncil'lerin fotokopisi, yani kopyaları nereden geçti bilmiyoruz ama Ahmet Yenilmez, sanatçımız Ahmet Yenilmez, ona telefon açıyor. Ankara'da buluşalım, görüşmemiz lazım diye. İşte sabaha yakın 4:30 gibi falan geç bir saatte gece buluşuyorlar Ankara'da. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu da telefonundan Barnabas İncil'in resimlerini gösterip bunu gören herkes öldü biliyor musunuz diyor. İşte başkanım siz de mi öleceksiniz o zaman falan gibi konuşmalar da geçmiş bu görüşmede. Ahmet Yenilmez'e Muhsin Yazıcıoğlu bu Barnabas İncil'i demiş. İşte içinde neler yazdığından biraz bahsetmiş. İşte Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelenmesi, İslam'ın tevhid inancıyla aynı şeylerin yazmış olması ve Hazreti İbrahim ve İsmail'den de bahsedilmesi bu İncil'de. Bu konulardan bahsetmiş.
Ve bunu belgesel film yapacağız demiş Ahmet Yenilmez'e. Bunu sen yapacaksın demiş. Böyle bir görev yüklemiş Ahmet Yenilmez'e. Tabi bundan 15 gün sonra da helikopter kazasında rahmetli olmuştu Muhsin Yazıcıoğlu. Onun da yanından ayırmadığı çantası helikopter kazasında kaybolmuş ve bir daha bulunamamıştır. Tabi Ahmet Yenilmez bunu çekmeye karar veriyor. Muhsin Yazıcıoğlu telefon açıp bir iş adamını çağırmış. O da katılmış o toplantıya. Muhtemelen o da sponsor olacak kişi. İşte senaryoyu yazacak kişiyle Facebook üzerinden görüşmesi sağlanmış Ahmet Yenilmez'in. Fakat helikopter kazasından sonra senaryoyu yazan kişi bu işi devam ettirmekten vazgeçmiş. Böylece bu olay da böyle sonlanmış. İşte Barnabas İncil'inin bulunduğu bölgeler Şırnak Uludere, İsrail'deki Davut Sarayı ve Kıbrıs'taki Aziz Barnabas'ın mezarı. Burada da gerçekten Aziz Barnabas'ın yazdığı İncil'ler bulunmuş. Bu İncil'lerin biri İsrail'de olduğu anlaşılıyor. İkisi de Türkiye'de. Eğer Abdullah Çatlı da bunu Türkiye'ye getirdiyse ikisinin de Türkiye'de olduğunu anlıyoruz. Suudi Arabistan'daki henüz bulunamadı ya da bulundu, biz bilmiyoruz. Evet, bu dört İncil'in hikayesi de maalesef böyle. Hepsi acı sonlarla bitmiş. Kimisi açıkça öldürülmüş, kimisi şüpheli ölümlerle beraber ölürken çantaları kaybolmuş. Şimdi bu şu aklımıza geliyor buradan. Eğer Barnabas İncil'i gerçek değilse, bulunan Barnabas İncil'inde yazanlar da asılsız ise, sonradan yazılmış ise o zaman bu kadar kişi neden öldü? Veya başka bir tabirle neden susturuldular? Evet, dediğimiz gibi <clears throat> Evren Afat beyefendi bu konuda çok detaylı bilgiler veriyor. Kendi yayınladığı videolarda özellikle Ezber Bozan TV'de bir videosu var. Daha derli toplu oradaki diyebilirim. Onu da izleyebilirsiniz. Bu arada kafamız oldukça dağıldı. Notlara kısaca bir göz atmaya çalışıyorum. Evet, Barnabas İncil'inin içeriğinde geçen konular Türkiye'de ve Kıbrıs'ta bulunan İncil'lerin ve Hamza Hocagil tarafından hem Şırnak'ta bulunan hem de İsrail'de bulunan İncil'in tamamının okunmuş olması, dışarıya pek bilgi aktarılmasa da bazıları sızmış dediğimiz gibi, bu sızan bilgilerden elde edilen konularda İspanya'daki Aziz James'in neden seçildiği Keltler tarafından, Aziz James'in getirdiği Hristiyanlık Altındal sistemine, yani ana gövdeye neden uyum sağladığı ve Keltlerin neden Aziz Barnabas'ın İncil'inde geçen Hristiyanlığı kabul ettiğini, bu olayları analiz ettiğimizde daha iyi anlamaya başlıyoruz. Ve 1709 yılında bulunan, Hollanda Amsterdam'da bulunan ve buranın da Keltlerin o dönemki başkenti olan, bu başkentin adı da Türkiye'ydi. Türkiye Cumhuriyeti daha ortada yokken Türkiye isimli bir şehirde bu İncil'in bulunmuş olması, bu veriler bahsettiğimiz konuların altını ciddi şekilde dolduruyor aslında. Ama dediğimiz gibi konu çok taze olduğu için inanmakta zorluk çektiğimiz konular bunlar. Daha detaylı bilgiler elde ettikçe de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, bulgularımız bu şekildeydi ve inandırıcı gelmeyeceğini de tahmin ettiğimiz için bu inanç tarihinin gerçekliklerinin, onun için siyasi yönü de olduğu için bahsetmek istemedik Barnabas İncil'inden ama askıda da kalmasın, altında dolduralım isteyince bugün bu konuyu değerlendirmeyi uygun gördük ve sizlerle beraber paylaştık. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.